İyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Fenerbahçe ve Türk futboluna hayırlı olsun. İlk resmi maçımızı oynadık ama gerçekten insan sağlığını bile tehlikeye atacak kadar değişik, pek alışık olmadığımız sıcak havada biz tribünde bile rahatsız olduk. Buna rağmen oyuncularımız sahada doksan dakika gerçekten ciddiye alarak, neticesinde rakip zayıf gibi görünse de bir Avrupa Kupası maçı. Ciddi anlamda iyi bir mücadele gösterdik. beş sıfır aldık, mutluyuz. Hocamızı ve oyuncularımızı kutluyorum. Skor kadar, hatta skordan daha çok beni mutlu eden bir şey oldu. O da yeni oyuncuların takıma uyumu. Ee, daha belki yeni gibi düşünebilirsiniz ama e, Samandıra'da da bunu görüyoruz. İşte karakter parayla alınmıyor. Yeni gelenlerin hem takım arkadaşlarının uyumu, hem teknik direktörümüz Sayın İsmail Kartal'ın uyumu, hem de bugün gördük ki taraftar ve tribünler uyumu bizi dört beş katı daha umutlandırdı bu sezonla alakalı. Ee, onun için mutlu başladık. Hepiniz biliyorsunuz ki e, sezon bitmeden, geçen sezon bitmeden Fenerbahçe Futbol Departmanı olarak yönetim ve profesyoneller beraber bazı adımlar atmaya başladık. Bazı dersler çalışmaya başladık. Ve Dzeko ve Kent gibi iki tane değeri kampa yetiştirdik. Daha sonra İsmail hocamızın da dahil olmasıyla e, başka transferleri de kadromuza kattık. Dinamik ve iyi bir Fenerbahçe'yi yaratmaya çalışıyoruz. yüzde seksen e, kadroyu oturttuk diyebilirim. Yani yeni transferleri. Başka transferler de yolda. E, taraftarımız bu konuda müsterih olsun. Şu ana kadar aldığımız oyuncular bundan sonra geleceklerle beraber güçlü bir Fenerbahçe hem camiamızın hem İsmail hocamızın emrinde olacak. Özellikle hiç girmeyecektim de bir konuya girmek istiyorum. Hepinizin malumu birkaç gündür Türk futbol kamuoyu Zaha konusuyla yatıyor kalkıyor. Ee, öncelikle Galatasaray troll yapılanmasını, Galatasaray'ın bu copy-paste medya mensuplarını ve yönetimini tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten lehte ve aleyhte algı nasıl yaratılır? Bunun adeta bir dersini veriyorlar Türkiye'ye son zamanlarda. Ee, bizim dört gün evvel, hatta beş gün evvel masadan kalktığımız ve masadan kalktığımızı da son derece rahat ispatlayabileceğimiz elimizde deliller de mevcut bir oyuncuyu sanki bize bir transfer çalımı atmışlar, yüzyılın çalımını atmışlar gibi böyle bir e, zafer sarhoşluğuna bürünüp akılları sıra bizi küçük göstermeye çalışıyorlar camiamızın nezdinde. Bazı kendi taraftarlarımız da sağ olsunlar bu kayıya çabuk biniyorlar, çabuk gaza geliyorlar. Bu, bu kırılgan yapıyı da bence kırmamız gerekiyor. Ben size çok net bir şekilde Zaha olayını özetleyeyim. Bir kere şunu da bir üstünü çizmek istiyorum. Sanki üç aydır her gün e, beraberiz. Bütün günlerimiz beraber geçmiş Zaha'yla. E, yedi yirmi dört yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmemiş falan gibi bir hava yaratıldı da. Biz iki defa görüştük kendisiyle.
Bir e, teklif verdik kendisine ve abisi bize dedi ki bu teklifi düşünüp size döneceğiz dediler. Verdiğimiz teklifi kabul etmediklerini bildirdiler. Bize teşekkür ettik. Buraya kadar gayet normal bir futbol transfer prosedürü. Daha sonra kırk sekiz saat sonra kendileri bize döndü. Bu sefer bambaşka rakamlarla. Başkanımız üzerinden geçti bu olayın da ben de bir dibine inmek istedim. Ee, yıllık on milyon euro neti bulan bir e, yazılı çizili hepsi elimizde var. Biz biliyorsunuz başkaları gibi sporcuların veya kulüplerin veya menajerlerin e, WhatsApp konuşmalarını ya da resmi yazışmalarını ifşa etmeyiz. Yani bizim huyumuzda suyumuzda öyle şeyler yok. Ha, çok gerekiyorsa da e, gerekli mercilere onları da gösterebiliriz. Biz beş yıllık yönetim tarihimizde yapmadığımız bir şey yaptık. İlk defa cevap vermedik bir futbolcu temsilcisine. Yani çünkü artık yılda on milyon euroyu da görünce saçma sapan istekler, saçma sapan e, ön ödemeler yüklü yüklü. Gerçekten artık e, cevap bile vermeye tenezzül etmedik. Bununla beraber aynı gün Fenerbahçe'de e, isim yapmış bazı medya mensupları Fenerbahçe'nin bu transferden masadan kalktığını zaten tebliğ ettiler. Videolarla da sabit, tweetlerle de sahip, geleneksel medyadaki bazı konuşmalarda da sabit. Dört gün sonra ezeli rakibimiz alıyor, sanki bizim elimizden bir oyuncu almış gibi. Ve inanılmaz bir şekilde bizden de dediğim gibi gaza gelip bu kayıya binenler var. Ben size bir örnek vereyim. Bakın transfer çalımı dediniz de. Diyorlar da, yani biz Fenerbahçe'yiz. Bazen çabuk unutuyorlar. Sadece bizim yönetimimizde, yani doksanlara iki binlerin başına falan girmeye gerek yok. seksenlerin sonuna da girmeye gerek yok da. Vedat Muriç mesela. Şimdi ben size algıdan örnekler vereceğim. Rize'de bir aslan vardı. Dünyanın en iyi futbolcusuydu. Balkan muhteşem bir oyuncu, fizik, karakter muazzam bir adamdı. Fenerbahçe aldı. Bir anda dünyanın en kötü futbolcusu, en karaktersiz oyuncusu ilan edilmedi mi? Hepiniz şahitsiniz. Sonra kaç paraya Serie A'ya sattığımız malumunuz. Mert Hakan. Mert Hakan dünyanın en iyi oyuncusuydu. En iyi yerli rotasyon adaylarından bir tanesiydi. Fenerbahçe'yi seçti. İfşa edilmedik. Ne WhatsApp mesajları kaldı. Ve yüz milyon T L hatırlıyorsanız kendisine imza parası verdiğimiz iddia edildi. Buna inananlar ve inandırılanlar oldu. İrfan Kahveci o dönemin teknik direktörü demedi mi İrfan Kahveci bizi istiyor diye. Bir gece ne yaptık? Gittik aldık. Çünkü niye biz Fenerbahçe'yiz? Biz aynı anda, aynı şartlarda birisine talipsek gider alırız. Tarih de beni bu konuda destekliyor. Hani yaşı yetmeyenler de biraz araştırsın, bakarlar. Biz kafayı taktığımız zaman en son şimdi Szymański'ye geleceğim. Szymański'den önce Joao Pedro'ya geleyim. Joao Pedro geçen sene sakatlığından dolayı hayrını pek göremesek de yetmiş bir gol atmış Serie A'da, yirmi asist yapmış, büyük bir futbol değeri. Her yerde Galatasaray'la anlaştığı haberleri vardı, hatırlıyorsunuz. Ona da gittik.
Bizim ihtiyacımız var diye aldık. Hayrını göremedik, olabilir. Bu kadar örnek varken insanda biraz utanma olur bu algıları yaparken Fenerbahçe aleyhine. Ama en son Szymański'ye bir değinmek istiyorum. Bu şimdi anlatacağım olay acaba bize olsaydı biz nasıl muamele görürdük? Futbol kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Szymański'yi tatildeyken Galatasaray camiası menajerinin ve kulübünün haberi olmadan kafasına girip Galatasaraylı ünlü bir iş adamının özel uçağıyla İstanbul'a getirip İstanbul'da bırakın Florya Metin Oktay tesislerinde teknik direktörü ve yetkililerle toplantı yaptıkları adamı aldık ya. Ve bunu dikkat hiç, hiç konuşan yok. Onun için diyorum yani bu algıda lehte ve aleyhte hakikaten tebrik ediyorum. Büyük bir yapılanmaları var. Ama e, bizi akılları sıra kızdırmaya, küçük düşürmeye çalışıyorlar. Yani aklı selim Fenerbahçeliler ve aklı selim hatta Galatasaraylılar bile bu oyuna gelmiyor. Ama şunu söyleyeyim. Aynı Szymański olayında olduğu gibi bundan sonra da kafa kafaya gelirsek aynı dediğim gibi Szymański'de olduğu gibi gerekiyorsa Florya'nın kalbine gider, o futbolcuyu alır Kadıköy'e getirip Çubuklu'yu gidiririz. Bu sene bunu yaptık. Şimdi bence bu konuyu kapatmalarında fayda görüyorum. Çünkü iş saçma bir yere ve özellikle genç insanları tahrik eden bir yere doğru gidiyor. Ben şimdi yani bu konuda hepinizden biliyorsunuz, yani hepinizin benden şikayetçi olduğunu biliyorum. Çünkü hiç isim vermiyorum. Bu konuda hepiniz yani affınıza sığınıyorum. Gene isim vermeyeceğim. Ee, bazı isimler birkaç gün içinde çözmeye çalışıyoruz ama bazen biliyorsunuz yani kontrattı, menajerdi, kulüple olan ödeme planıydı, oydu buydu derken bazen işler uzayabiliyor. Ee, ama en yakın zamanda iki ya da üç ismi katmaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Laflarımı dikkatli seçiyorum. Hani bir gecikme olursa taraftarın affına sığınırım. E daha sonra e, Ağustos sonuna doğru eğer bir fırsat transferi çıkarsa, yani bazen biliyorsunuz sonlara doğru gerçekten Türkiye'ye getiremeyeceğiniz bazı isimler bir anda transfer piyasasına çıkabiliyor. Öyle bir şey olursa da mutlaka değerlendiririz. Ama isim vermeyeceğim. Çünkü bizim yönetim tarzımız biliyorsunuz. Kendi P R'ımızı yapmaya gelmedik. Fenerbahçe'ye hizmet edip Fenerbahçe bayrağı altında hiç olmaya geldik. Dolayısıyla bu konuda da hepiniz şahidimsiniz yani yıllardır. Ee, yani dediğim gibi bir fırsat transferi çıkarsa mutlaka değerlendiririz. Ama şu anda senin söylediğin pozisyonları da ben ne onaylıyorum ne onaylamıyorum. Dolayısıyla laf almaya çalışıyorsun. Ee, dediğim gibi üç ya da dört futbolcu almaya çalışıyoruz şu anda. üç tane garanti diyebilirim hemen hemen. Ee, yani rakamsal oyuncu olarak bahsediyorum. Yani üç tane garanti bitti demek istemiyorum sonra. Ama e, dört de olabilir. Ve dediğim gibi sonlara doğru da fırsat transferi olursa mutlaka değerlendiririz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.